Yalınca bir dağ başında ellerime kar yağıyor. Yazın yaz, kışın kış Tanrım. Bu ne mayalanış Tanrım. En güzele, en korkunca, teselliler sonu bunca, gökyüzünde unuttuğum ellerime kar yağıyor. Bu yapraktan ince canlar, bu kubbe kubbe ezanlar, bu dualar rahmet rahmet, aşk ısıtan can evimi, bu başlangıç, bu nihayet, bu gördüğüm düş benim mi? Nice dillerin telaşı, tekmil bir geceye karşı, alev alev, alev alev gözlerimden ellerime kar yağıyor. Adımlar işte ard arda. Gayrıca beklemek olmaz. Açın perdeleri bütün mavi mavi aynalarda. Uyanmak üzere doğan gün. Kulu kurbanı olduğum, mutluca toprakta tohum. Çiçek niyazlar içinde dalın türküsü bembeyaz. Serpil serpil duyuyorum. Bardaktan boşanırcasına kopmuş bir takvime inat. Duygu duygu, kanat kanat, ellerime kar yağıyor. Bu deniz boyu dalgalar, bu Müslüman dakikalar, her nefes alışverişte duyduğum gerçek bu işte.
Muştular içinde sazım, bu mu benim alın yazım? Dostlar, görmüyor musunuz? Çağrılar içinde sonsuz, hep zamanların dışında, yalınca bir dağ başında, ellerime kar yağıyor. Dostlar, dostlar, duymuyor musunuz? Bütün zamanların dışında, yalınca bir dağ başında, ellerime kar yağıyor. Ellerime kar yağıyor.